Aklımızdaki kişi bizi düşünüyor mu? Şöyle kısa küçük bir açılımla karşı karşıyayız. Aklımızdaki kişi bizi düşünüyor mu? Nasıl düşünüyor? Işık tanrıçası ve aile kartı çıkmış. Olduğun yere getirdiğin enerji alanıyla dönüşüm yaratmak. Yeni bir yöne hareket etme zamanı, düşüncelerini, hayallerini gözden geçir diye bir e, genel anlamda enerjisinde bu çıkmış. Üçüncü gözüyle ilgili açılımlar. Işık tanrıçası, ışık gibi gördüğü, ona şifa veren, olumlu olumsuz her şeyi değerlendirip ona şifa veren, ruhunda bir şekilde yuvası gibi hissettiği bir insana karşı yeni bir yöne hareket etme zamanı ve düşüncelerini, hayallerini gözden geçir diyor. Evet, düşünme evresinde yeni bir yol, yeni bir çözüm, yeni bir oluşumla ilgili atakları olacak bu kişinin, bizi düşünüyor mu, bizi hissediyor mu dediğimizde. Genel anlamda da bir tasa sarmış durumda kendisini. Sadakatle ilgili, e, sadakatinizi çok sarstıysa, güveninizi sarstıysa bu bağları tekrardan oluşturabilmek adına sanki böyle yıldızları koparıp size vermek gibi ister, istiyor iç dünyasında bir şeyleri değiştirip dönüştürmeyi, iyileştirmeyi ve iyileştirmeyi, güven anlamında yeni oluşumlarda, yeni ataklarda bulunmayı şu an çok istiyor an itibariyle. Evet, iyileşme ve iyileştirme kartı iki kez çıkmış, şifacı. Bizi ve kendisini yüksek bir şifacı olarak görüyor şu an. Her ne kadar yaşananlar olumsuz gibi görünse de gerçek öz kayıtta yuvası ve evi gibi bir şeylerin olması ve dönüşmesi için bunların yaşanması gerektiği kanaatine varmış ve şu an bizi çok düşünüyor, çok hissediyor. Genel anlamda da yeni bir yönde hareket etmek adına e, ilahi rehberlik, bazı e, ön seziler alıyor. Evet, e, bir aylık bir süreç sonra atağa geçebilir gibi bir his alıyorum ben şu an ama bunu netleştirmek istiyorum. Şu an içinde büyük iyileşme ve iyileştirme isteği var. Evet, kavuşmak doğruladı. Bir aya yakın bir sürede bir kavuşma isteğiyle gelebilir kendisi. Herkese güzellikler, ışık ve sevgiyle.